Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Yusuf'la değer mi değmez mi yapıyoruz. Haydi başlasın. Yusuf, şimdi bu. Bu çanta otuz üç Robux'a değer mi değmez mi? Ay otuz beş, otuz üç görmüşüm.
otuz beş.
<laughs> Göremiyorum.
Değer. Değer.
Bence değer ya. Çok tatlı. Baksana şu kurbuşya. Bu maske elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez. Değmez. Değmez.
Peki bu yirmi beş Robux'a değer mi değmez mi? Benim için değer.
Değmez. Benim için değmez.
Tamam. <laughs> Bunun ne olduğunu bilemiyorum şu anlık. Heh, bıyık. Bu bıyık yüz Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Tabii ki de değmez.
Değmez.
Küçücük bir şey yani. Siz de arkadaşlar değer mi değmez mi diye yorumlara yazabilirsiniz. Bu tatlı terlik elli bir Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez tabii ki de.
Değer.
Ben değmez diyorum.
<laughs> Ben değer diyorum.
Benim her şey değmez.
Peki bu elli beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değmez.
Değer bana göre.
Baksana çok kötü.
Bana göre değer.
Tamam. Sen bilirsin.
Avatar, minik avatar.
Bu <clears throat> elli altı Robux'a değer mi değmez mi? Değmez benim için.
Değer. Değer.
Değer mi senin için?
Benim için değer.
<laughs> Bu saç elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değmez ya.
Değer.
Güzel değil, ben beğenmedim. Bu eller bu eller <clears throat> yetmiş Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez. Benim için değmez.
Bence de değmez. Bu ne ya? Sen mina mina e e. Bu mesela satılık mı yazıyor ne? Değer mi değmez mi yirmi dokuz Robux'a? Ben satılığım.
Değer.
Kim alacak?
Bana göre değer.
Benim için değmez. yirmi dokuz Robux. Bu saç seksen Robux'a değer mi değmez mi? Değer.
Değer. Benim için de değer.
Ben çok güzel. Bu maske yetmiş beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Değmez bence de.
Değmez.
Peki bu maske, ay göz bandı, bu göz bandı elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değer. Değer.
Bence değmez.
Değer.
Şurada bu eller elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Bence de değmez.
Değmez.
Bu ne ya? Baksanıza arkadaşlar ele.
Çirkin <laughs> değil.
<laughs> Bu tatlı kedi elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değer. Bence değer.
Değer.
Çok tatlı.
Değer.
Hem de biraz ucuz.
Hem kocaman hem hem kocaman hem
Ama sen alamazsın. Bunlar Ne olduklarını bile bilmiyorum. El, altı yüz Robux'a değer mi?
Değmez. Değmez.
Değmez.
Bütün herkes değmezler kesinlikle.
Peki bu yirmi beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değer. Değer. Değer.
Bence değer ya.
Alacaktın az kalsın.
Bu minnak kulaklar elli Robux'a değer mi değmez mi? Benim için değer.
Değmez. Benim için değmez.
Değer, çok tatlı. Bu elli Robux'a değer mi? Bak bakayım şöyle.
Değmez.
Bence de değmez ya. Öyle yazarsın normalde de. Bu tatlı şapka elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değer, bence değer, çok tatlı.
Değer.
Aa, benim için değer. Değer zaten. on beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değer. Değer. Değer.
Arkadaşlar bunu bu videoya bin like gelirse alıyorum. <clears throat> Peki şu şapka gibi şey elli altı Robux'a değer mi değmez mi? Bak.
yetmiş beş.
yetmiş beş bir şey. Ben yukarıda Robux sayıma bakıyorum da o yüzden. yetmiş beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Değmez. Peki bu e, altmış beş Robux'a değer mi? Ay bir dakika gelsin. Gelmiyor bir. Ah geldi.
Değmez.
Bence de. Peki bu elli Robux'a değer mi?
Değer. Değer.
Değer değer. Ben bunu alırım.
Değer.
Bu altmış beş Robux'a değer mi değmez mi?
Korkunç.
Ben, benim için değmez.
Benim için değer.
Sizin için de arkadaşlar.
Benim için değer.
Benim için değmez. Beğendin mi?
Yani.
Bu e, bu suluk gibi şey yirmi beş Robux'a değer mi değmez mi? Değer bence ya.
Değer. Değer.
Evet. Bu e, içecek gibi şey e, yirmi beş Robux'a değer mi değmez mi sence?
Değer. Değer.
Bence de değer ya. Bu saç seksen beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değer. Bence de. Bu tatlı çanta kırk Robux'a değer mi?
Değer.
Şöyle bak.
Değer.
Bence de değer. Bu e, neydi onun? İşte eşartman değer mi değmez mi? yetmiş Robux.
Değmez.
Değmez. Bu ne ya?
Değmez.
Bu ne?
Yazılı. Yazı bazı, bazı.
Bu <clears throat> bu pati midir nedir? Değer mi değmez mi? Zaten benim ayakkabım gibi.
Değer.
Bence değmez. Sen alır mıydın Robux'un olsa?
Ben, ben değer. Alırım.
otuz Robux'a değer mi değmez mi? Ah Melih olsaydı canını bile verirdi bunun için.
Değmez.
<laughs> Melih olsaydı bunun için canını bile verirdi değil mi?
Değmez. Hı.
Değer otuz Robux'a.
Değmez bence.
Değer. Bu şapka elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez çünkü çok sade.
Aynen.
Bu e, bu eller değer mi peki? Hep el çıkıyor arkadaşlar. üç tane mi dört tane mi elimiz çıktı ya.
Dört tane herhalde.
yetmiş Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Bence de değmez ya. elli Robux'a değer mi değmez mi? Hok hok.
Değmez.
Bu araba yetmiş beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Değer bence değer.
Değer.
Çok güzel.
Çok iyi.
Çok iyi gerçekten. Bu adam ee, altmış Robux'a değer mi değmez mi? Bu adam yüzü.
<laughs> Değer.
Değmez.
Komik.
Bu sence değer mi değmez mi?
Diket.
Ne mi?
Bence değmez.
Benim için de değmez ya.
Sade kaslı gösteriyor bir tek. Başka bir şey yok.
Aynen. altmış iki Robux'a değer mi değmez mi? Bence değer.
Bence değmez.
Çok tatlı. Değer. Bir dakika. Aa, buralara geldik. Tamam gelelim. Olsun. Uy, elli Robux'a değer mi değmez mi? Çabuk söyle. Bunu hemen gidelim.
Değer.
Bu değer.
Değer. Bu değer.
Değer.
Balık. Balık beyni.
Değmez bence ya. Bak bu değer işte. altmış beş Robux'a değer mi değmez mi bu saç? Çok güzel.
Bakayım.
Bir dakika. Bak. Hmm, hemen gelmiyor arkadaşlar. Değer mi değmez mi? Değer.
Bence şuradan bakınca değmez.
Bence değer. Bu küpeler, bu küpeler, güzel küpeler değer mi değmez mi? elli Robux'a.
Değer.
Bence de değer.
Değer. Küçücük şey elli.
Bu çanta mıdır, fotoğraf makinesi midir, bilme, bilmediğim şey. elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Değmez bence. Şu kurabiyeymiş. Değer mi değmez mi?
Uy değer.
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 Iy dedin. Bu etek elli Robux'a değer mi değmez mi? Bir dakika gelsin.
Değer. Değer.
Benim için. Ben bakarak görmek istiyorum. Değmez.
Bana göre değer.
Hiç değmez.
Çünkü çok iyi. Çok iyi.
Karmış bak bu. otuz Robux'a değer mi değmez mi? Şöyle olacak. Sadece yanında bir şey yok.
Değer.
Değmez.
Değer.
Sadece yanında olacak.
Değer.
Değmez. yetmiş Robux'a bu ayaklar değer mi? Değmez mi?
Değmez. Değmez.
Bu bak değmez ya. elli Robux'a değmez.
Değmez. Değmez.
Bu peki elli Robux'a değer mi değmez mi? Değer.
Aa, şey ne?
Çok tatlı telefon.
Kurbağa, kurbağa, kurbağa telefonu.
Arkadaşlar fark ettiniz mi?
Bence değer.
Her hep şeyler böyle ım, kur, kurbağalı evet.
Kurbağalı.
Bu kolye.
Bir de yeşilli.
Bu kolye yüz Robux'a değer mi değmez mi? Değmez.
Değmez.
Bu bir tane daha kolyemiz var. yirmi Robux'a değer mi değmez mi?
Değer, değer.
Bence de değer ya. Sade güzel bir şey.
Tatlı.
Tatlı, evet. Bu, bu ayı şapkası. Ee, elli Robux'a değer mi değmez mi? Bence değer.
Değer, değer.
Değer.
Çok iyi.
Ee, bu kulaklık altmış beş Robux'a değer mi değmez mi?
Değmez.
Değer. Bu elli Robux'a değer mi değmez mi?
Değer.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu videonun part ikisini, partisi, part, part ikisi gelecek. Görüşürüz.